Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Polygon artık Büyük Japon borsasında Shiba Inu için destekleniyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. OKCoinJapan, Polygon Chain'de Shiba Inu ve DAI işlemlerini başlatacak. Tokyo merkezli kripto para borsası, en iyi iki kripto para birimi olan Shiba Inu, SHIB ve DAI için desteği genişletme planlarını açıkladı. OKCoinJapan, Polygon ağına hem Shiba Inu, SHIB hem de DAI için destek ekleyeceğini Twitter'da duyurdu. Bu yeni özellik, 7 Eylül'de JST saatiyle 17.00'da kullanıcılara sunulacak. Bu entegrasyon, Polygon ağına hem giriş hem de çıkış açısından SHIB'i içeren işlemler için daha fazla esneklik sağlayarak kullanıcı deneyimini geliştirir. OKCoinJapan, SHIB'i ilk olarak 28 Şubat 2023'te platformunda listeledi. Bu gelişme, Web3 özellikli bir soğuk depolama cüzdanı olan Arculus'un, kullanıcıların Shiba Inu ve diğer önde gelen kripto para birimlerini kullanarak Arculus kartlarını satın alabilmelerini sağlamak için BitPay ile ortaklık kurmasından kısa bir süre sonra gerçekleşti. Shiba Inu ekosistemi, Shibarium'un piyasaya sürülmesinin ardından gelişmeye devam ediyor ve SHIB'i tutan benzersiz cüzdan adresleri artık 1,33 milyon eşiğini aşıyor. Etherscan IO verilerine göre Shiba Inu'nun sahip sayısı şu anda 1.334.574'tür. The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere Shiba Inu topluluğu, Temmuz ayında 763 işlemle 5.71 milyar SHIB rekorunu ateşe verdi. Ayrıca Seyşeller merkezli kripto para borsası BitMEX, Shiba Inu için ShibUSD ve ShibUSD dahil olmak üzere 33 katına kadar kaldıraçla iki yeni kalıcı sözleşme başlattı. Shiba Inu geliştirme ekibinin kısa süre önce Polygon Labs'a, özellikle de Polygon'un kurucusu Sandeep Nailwal'a, Shibarium'un yeniden başlatılmasında Shiba Inu ekibine yardım ettiği için içten şükranlarını ilettiğini burada belirtmekte fayda var. Sandeep Nailwal buna yanıt olarak kendisinin ve ekibinin her zaman Shiba Inu ekosistemini destekleyeceğini söyledi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.